Merhaba Pest Control T V'nin değerli takipçi dostları. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz gümüş böceği. Gümüş böceği nedir? Nerede yaşar? Ne yer, ne içer? Nerede gezer? Zararlı mı, değil mi? Onları konuşalım. Evet. Şöyle bir yola çıkalım yavaş yavaş. Bir ev ilaçladım. Gümüş böceği ile ilgili. Onunla ilgili sizlere bilgi vermek istedim. Gümüş böceği nedir? Gümüş böceği gri renkte, duman rengi, gri renkte bir e, böcek türüdür, zararsızdır. Altı ayak, iki anten bulunur. Yukarıdan aşağıya doğru incelir vücudu. Caddeye bir çıkayım. Evet. Vücut yapısı dediğim gibi gri bir yapıya sahip. Korkmanıza gerek yok. Gümüş böceği zararsızdır. Yaptığı tek şey e, evlerde, özellikle yeni binalarda bu kapı pervazlarının tam iyi oturmamasından dolayı köşelerde <coughs> köşelerde eğer ki iyi doldurulmamış ve silikonlanmamışsa o köşelerden çıkıp evin içinde gezmeye başlıyorlar. Ev ahalisini rahatsız ediyorlar. Evdekiler korkuyor haliyle, çoluk çocuk, kadınlar korkuyor. Aslında korkacak bir şey yok. Ama ve lakin sonuçta hiç kimse evinde bir böcekle beraber yaşamak istemez. Gümüş böceği ne yer ne içer? Ee, ev içerisinde işte olabilecek çok küçük mikroorganizmalar, yağ, işte ne bileyim ortalıkta ne bulursa gariban hayvan <laughs> onunla besleniyor.
Çok zararlı bir hayvan değil. Sadece bazen elbise yediği de görülmüştür. Elbise parçalıyorlar. Dolap içlerinde vesaire. Ee, gümüş böceği kapı pervaz araları, yerde işte seramik, kalebodur gibi alanlar, parke kenarlarındaki o ne diyorlar lan, metre tül, ne tül, adı her neyse işte onun etrafını iyi silikonlanırsa bu tip böceklerin çıkışı engellenmiş olur. Bakın arkadaşlar, böcek olmasını istemiyorsanız evinizi çok iyi izole etmelisiniz. Şu şekilde, yani bir eviniz var, ev aldınız veya kiraladınız, eve bakınız, şöyle bir baktınız. Evdeki böcek durumunu da düşünün. Sadece işte oturma odası ne kadar büyük, salon nasıl, mutfağı nasıl, tuvaleti rahat mı, geniş mi falan, bu tip konulara takılmayın. Evin izolasyon durumuna da mutlaka bakın. Evdeki böcek popülasyonu ne kadar olabilir bakın. Havalandırma nasıl açılıyor? Havalandırmada ne var? Bunlara bakın. Pencere boşlukları nasıl? Bunları mutlaka kontrol edin arkadaşlar. Kontrol etmezde tutarsınız o evi. Ee, sonrasındaki izolasyon işleri ihalesi size kalır. Yapmak zorundasınız. Yapmazsanız eşinizle sürekli sıkıntı yaşarsınız. Böcek var Ahmet, kurtar beni gibi. İlaçlamacıyı aramadın mı halen? Niye aramıyorsun ilaçlamacıyı? Gibi kadınlar maalesef bazen haklı olsalar da aynı şeyi yüz defa söylüyorlar. Dedikten sonra gümüş böceği nasıl yok ederiz? Öncelikle gümüş böceğini her türlü böcek ilacıyla yok edebiliyoruz. O konuda bir sıkıntımız yok. Genellikle S C formülasyon ilaçları tercih ediyoruz. İnsan sağlığına zararlı olmayan biyosidal ürünler. Bunları tercih ediyoruz. Uygulamayı e, mümkün olduğunca şu kamera açısını bir ayarlayayım. Heh. Arkadaşlar, uygulamayı mümkün olduğunca hani profesyonel bir şirketten hizmet alırsanız daha iyi olur sizin için, daha verimli olur. Ha derseniz ki ben kendim yapacağım. Yapmanız gereken şey şu. E, uygulamayı neyle yaptığınızın büyük bir önemi var. Çünkü spreyin kalibrasyonu, spreyin atış hızı, mikrodalga çapı, şey mikro dalga diyorum ya.
ilacın mikron çapı, bunlar hepsi önemli detaylar. Bunları ayarlamak lazım. Ee, siz bunları çok ayarlayamazsınız. Ama göz kararı iyi kötü bir şeyler yaparsınız işte. Baktınız olmadı, arayın beni veya bir ilaçlama firmasını profesyonel. Profesyonel derken Sağlık Bakanlığı onaylı, ruhsatlı, yasal izinleri olan bir firmadan destek alabilirsiniz. Evet, gümüş böceği. Benim de soyadım Gümüş olduğu için bazı ilaçlamacı arkadaşlar espri babında, espri olsun diye bana da gümüş böceği diyorlar. O arkadaş kendini biliyor. İzlediğini de biliyorum. Ben de ona ismiyle takılıyorum. O da bana böyle ara sıra birbirimize biz ilaçlama şirketleri tabii tanıdıklar birbirimize samimi olduğumuz zaman espriler yapıyoruz. Güzel, kaliteli espriler. Evet. Gümüş böceği nedir? Nasıldır? Ne yer ne içer? Zararlı mıdır? Değil midir? Gümüş böceğinden nasıl korunuruz? Ne yapmamız lazım? Bunları size anlattım. Daha önceki YouTube kanalımda da anlatmıştım. Daha önceki YouTube kanalım bazı sebeplerden dolayı yapay zeka tarafından kapatıldı ama benimle baş edemez. Yenisini açarım. Bir ölürsem bin doğarım yapay zeka sana diyorum. Evet. Ya en ufak bir şeyde yok telif hakkı, yok topluluk kurallarına aykırı falan filan. Hemen ihtar çekiyorlar. Üç tane ihtarı yedin mi de zaten kanalı kapatıyorlar. Yani ihtar yememek için sözlerine dikkat edeceksin, davranışlarına dikkat edeceksin, ee, koyduğun videolara dikkat edeceksin, telif hakkı olmayacak vesaire. Yani çok sıkıntılı. YouTube e, fazla teferruat, detay istiyor. Şimdi ben mesela şey olsun diye söylemiyorum ama bazı arkadaşlar mesela videolar çekiyorlar, oyun videoları falan. Bazı çok popüler arkadaşlar var. Onlar bir sürü küfür saydırıyorlar, bilmem ne karakterleri falan. Onlara bir şey yok. Ben hafiften laf sokuyorum bazı şeylerde, bazı konularda. E bana topluluk kurallarına aykırı, ikide bir ihtar falan. Neyse, bu konuları geçelim. Artık yepyeni bir sayfa açtık YouTube'la aramızda. İnşallah sıkıntı olmayacak bundan sonra. Birbirimizi incitmeyeceğiz. YouTube'cum.
Evet. Gümüş böceği konumuzu hallettik. Gümüş böceği ilaçlamasını profesyonel bir firma. Profesyonel firma kimdir, nedir? Size onlardan da biraz bahsedeyim. Sağlık Bakanlığı onaylı, ruhsatlı, iş kıyafeti üzerinde olan, maskesi, eldiveni, tam teçhizat yanınıza gelen kişi, emin olun ki o kişi profesyoneldir. Ama rastgele bir kişi üzerinde daha önce giydiği bilmem ne tişörtüyle, normal elbisesiyle, eldivensiz, size hastane maskesiyle gelir. Hastane maskesi neyden koruyacaksa? Hastane maskesi sizi korumaz. Bakın bu Drager'in yarım yüz maskesi. ABEC filtre. Gaz için gaz maskesi özelliği taşır. Ee, kokulu ilaçlarda, E C formülasyon ilaçlarda dahi sıkıntı oluşturmaz. İlaçlama önemli bir iştir arkadaşlar. Bunu her sene ek iş olarak yapan bir sürü arkadaşlar çıkıyor. Ee, bunlarla alakalı Sağlık Bakanlığı, işte Sağlık Müdürlükleri vesaire çalışmalar yapıyor. Ama ve lakin yeterli olmuyor. Virüs gibi her yaz çoğalıyorlar. Bunların önüne geçmek için siz ee, yine sizlere ihtiyaç duyuluyor. Ee, nasıl derseniz, ilaçlama yaptıracağınız firmanın ruhsatlarını isteyin, evraklarını, belgelerini isteyin. Var mı yok mu bunları sorun. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Pest Control T V olarak takipçilerimiz ve abonelerimize teşekkür ediyorum bizleri takip ettikleri için. Videolarımı paylaşabilirsiniz. Yepyeni videolar ile her gün bir adet konuyu konuşacağız. Her gün bir adet böceği konuşacağız. Ee, bakalım kanalımız Börtü Böcek muhabbeti üzerine yoğun olarak video koyacağız ama başka konularda da videolarımız olacak. Dedikten sonra ne yapıyoruz? Sizlere veda ediyoruz. Sloganımız haşeresiz kalın, hoşça kalın.